Bölümle karşınızdayım. Bugün yani şu megaya biraz gelmeye çalışacağız. Şu altmış sekizdeki Brawl Pass'ı bitiriyorum, az kaldı. Bu arada arkadaşlarım şey sezonu aldı. Size galiba söylemiştim. Ben bu arada bu yüzlü, yüzlüğü niye biriktiriyorum? Çünkü taşımdan anladığınız gibi seksen sekiz taşım var ve diğer Brawl Pass'ı alacağım. Onun için şimdi Stu'yla dokuz düşman yok et ve savaş top ay tek hesaplaşmada üç maç kazan var. Ben ama bir şunu şuna bakmak istiyorum. Şu çift hesaplaşmayı oynamak istiyorum yani. Arkadaşlar bu arada ben <laughs> bir maçta dokuz düşman yok edebilirim diyecektim. Gidiyoruz, önümüze biri gelince yandık diyecektim ki. Ana arkadaşlar ikimiz de öldük. <laughs> Kötü oldu biraz. Neyse, hem buradan şey de kazanıyoruz. Şimdi güzel böyle biraz boş bir yerde çıkarsa iyi olur. Aha. Bu maçı yenebiliriz. Surge'ün ışınlanması varsa zaten Surge ölür direkt. Şimdi biz şu gelip şu üç kutuyu kıralım. Burada dört kutu var. Da benimki nereye? Ha, ışınlanmamış. Buradan adam gelmiş. Ya oradan da geldi. Zıpladı bu. Oradan ışınlan. Ya. Onu, onu da kesti. Arkadaşlar çok değişik bir şey yaşadık. Ben biraz <laughs> anlayamadım. Şimdi böyle maçlar oynayacağız işte. Sonra tek hesaplaşmaya geçeceğim. Orada da üç maç kazan görevim var. Kesinlikle şuradan giren yükle dönecek. Ben gitsem mi? Neyse hadi. Ben de gidiyorum. Ana öldüm. Nasıl öldüm ya? Beni orada şey ışınlansana ya. Ne güzel kutular var işte. Ya kutuları ulti attı benimki. Dur. Doğdum. Vur ona. Oh. Arkadaşlar çok iyi. Şu an ben gelince onları alırım. Ya da onun canı doldu, o kendisi gitmek istedi. Diğerleri... Diğerini de ben alırım.
Ah be, ben öldüm. Neyse, bu iyi bir taktik. <laughs> Burada bekliyor. Şu an on yedi yükümüz var. Garanti yendik maçı. Ama ben hiç düşman yok edemedim. O kötü arkadaşlar. Yani tamam, bunlar güzel haritalar. Ama hiç düşman yok edilmiyor. Bu kötü. Ha. Bakayım. Aa, yok edemedim yine. Ve maçı kazandık en azından. elli iki olsun, elli iki. Tamam, altmış iki geldi. Neyse, ben artık şey yapmak istiyorum ve bolluk kıtlık mı harita? En sevdiğim haritalardan biri. Ve şey, buraya Jackie ile girmek gerekiyor. Jackie, Bibi. Yani girersek bayağı bir, bir iş çıkartabiliyoruz. Ama bence Stu da iyi olur diye düşünüyorum. Bunlar şimdi ortaya dalacak. Sülalece. Aha, Mortis kaçtı. Mortis gel. Ana. Ana, Mortis çok fena kaçış geldi. Ben vurdum ya onun Mortis'ine. Tamam, iyi. Bir tane yükünü çaldık ondan. Sıkıntı yok. O ikisini kesemez bu sırada. Ve öldüm arkadaşlar. Şaşır, şaşırmadım. Yani aha, iyi, sıfır kupa düşmüşüz. Tekrar dedim. Yani bollukta biraz kötü. Demin iyi demiştim ama biraz kötü. Aha bakın işte dedim. Adam Jackie ile girmiş. Şu adam da şeyle girmiş. Şuraya ben geldim. Kaçtım. Çok fena kaçtım. Eyvah. Altı yük oldu bu Pam teyzemizin. Şöyle bir vurdum. Ben var ya aslında bu Pam'i keserim de o beni kesmezse. Aha beşinci olmuşuz. Neyse, bir çıkış diyeceğim. Gideceğim. Hani çift hesap, tek hesaplaşmada maç kazanmak istiyorum ama Stu'yla kazanmak istemiyorum. Hmm. Burada ne gider? Arkadaşlar bu arada ben Brom'u dokuz seviye yaptım. Onu da söyleyeyim. Hmm. Şey çok kupa düşerim maç yenildiğimde. Neyse ben Lou alıyorum. Lou buralık bir karakter değil ama dondurabiliyor biraz iyi.
Şimdi deneyeceğiz. Ha, şu adam A P K mı diyecektim, değil tabii de. Arkadaşlar benim bütün şeylerim kutuya mı vurayım? Sana vuracağım. İnat ettim, sana vuracağım ya. Çok fena kutunun arkasına saklandı. Ah be. Dur. Hah, kestim arkadaşlar. Yani onu şey yapıp da kesem sanmıştım. Kestim. Sen gelme Pro Ali. Sen bir orada doğun. Tamam. Şu an iyi gidiyoruz. Alt savaşçı kaldı dedim. Ya ve müthiş ya. Of. Arkadaşlar çok sıkılıyorum ama böyle. Onun için ben Stu'yu alacağım. Çift hesaplaşmaya gireceğim ya. Artık çok sıkıldım. İnşallah burada bir maç kazanırız. Oha. Tam şeylik bir harita. Stu'luk. Bir, bir, bir A P K mısın değil misin? Hop. Ben seni bir şuradan alayım. Sonra şöyle kaçayım. Çok fena aradayım ve öldüm, evet. Şaşırtma. Hayır da ama bu ne ya? Bir düşman yok ettim. Artık onu şu şeyde yapacağım. İyi haritaymış. Burada oynayalım. Hadi bakalım. Muslera çıktı. <laughs> Şimdi ben zıplamayacağım. O tahmini şuraya falan gelir. Adam buraya. Aa, hiçbiri zıplamadı. Muslera A P K bu arada. Galiba. Çünkü şu an hiç ortalıklarda yok. Dedim ki geldi ve beni kesti. Ama ben de onu kestim abi. Ama bu ne ya? Ben hiç karakter kesemiyorum. Suyu yükselteyim diyeceğim. Aha, şu bende. Tamam. Şunu aldım. O onu kesti mi? Kesti. De. Şuraya geçeceğim. Aha, Barley oradan zıpladı da. Niye işte oradan zıplıyorsun kardeşim? Burada görevimiz var da bizim şekil. Ne yaptı da kilimi de çalma bari ya. Of. Barley. Hop şöyle. Ya birisini ben keseyim bari. Abi bu ne? Ya P ne çıktın ya sen?
Hadi. Artık iki kes-, kişi kesmiş olayım. Şöyle hatta öleyim ya ben. Ben öleyim, maç uzasın. Bana vurun. Neyse ben seni keseyim. Aha, çok iyi. Şu an yeni, yani yeniyoruz da. İyi. Onam. Ya ama ben böyle olmasını istemedim. Ya. Of ya, nasıl öldü bu? Ya ben maç uzasın diye öldüm. Heh, kaybettik. Bu arada arkadaşlar bakın, dolarken emoji basabiliyorum. üç kişi kesmişim. Antik Pro var. O savaşıyormuş. Ben bir şöyle sohbete bakacağım da. Bir şey yok. Ya şu an çok sinirlendim. Şu tek açacağım. Tamam mı? Rosa'yı alacağım ve şovu başlatmaya çalışacağım arkadaşlar şu an. Rosa'nın ikinci aksesuarı bu arada biraz işe yarayabilir. Hatta bayağı bir işe yarayabilir. Çünkü bakın bastım. Aha, kestim. Çok iyi. Ortaya aldık. Şu an dışarı çıkıp adam keseceğim. O beni keser. Vazgeçtim. Yavaşlattım onu. Pek işime yaramadı ama. Şöyle geliyorum. Şuna basıp. Ve öldüm ya. Of. Ha, yedinci oldum ve kupa düştüm. İyi. Kupa düşmüşüm de arkadaşlar bu ne? Hiçbir görev tamamlayamadım. Artık burada oynuyorum. Yapacak bir şey yok. Herhalde burada hem maçta kazanırız, kupa alırım. Hem de adamların kilini çalmaya çalışırım. Ha, ben topu alıyorum. Attım. Tamam. Ha, burada Rosa varmış. Tahmin etmeliydim. Çimen oraya Rosa koydu. Ama ben ölmüştür sandım. Bakın şurada da Bel'in tuzağı var. Şurada. Şimdi ben buraya pustum, tamam mı abi? Gelsin böyle ben vurayım. Ya yine belde bel öldü ya. Bu ne? Çok fena kızdım. Bu arada biraz şimdi eleştirmek gibi olmasın da.
Ya <laughs> tamam. Bir düşman yok ettik sonunda. Aha. Onu da şeyini koruduğuna göre bize atacak. Aha. Kestim. Ben kestim abi. Öldü mü? Öldü. Tamam, şu an üç kişi kestik. İyi ve attı mı? Atamadı. Öldüm ya. Benim işte ölmemem gerek. Ah be, ulti bastım arkadaşlar. Ama olmadı. Bu takıma yenildiğimize inanamıyorum. Ah. Attım. Çok kötü bir şey yaptım. Onu da ben keseyim bari o sırada. Şöyle bir gideyim. Şöyle ah be. Belki Belle gol atar. Atamadı tabii ki de. Ve yeniliyoruz. Müthiş. Şu an efsane ilerliyoruz. <laughs> dört kişi kestim. Müthiş. Diğer golü de yedik sanırım. Ve aynen. Niye bu kadar büyük yazıyor anlamıyorum arkadaşlar. dört düşman, bir düşmanımız kalmış. Bunu da şu çift hesaplaşmada yaparım diye düşünüyorum artık. Bu videoyu biraz uzattım ama şu maçtan sonra kapatacağım. Aha, burada ne yazıyor? Da böyle harita mı olur ya? Aman. O kesti. Tamam. Görevim tamamlandı. Tamam. Hatta artı bir yaptık. Bir de maç kazanalım <laughs> bari. Madem bu kadar gittik. Bunlar da çimende olabilir. Bu arada hangi takımla kaldık hiçbir fikrim yok. Ve B'nin olduğu bir takımmış. Ve onu da ben kestim. üç kişi kestik ve maçı yendik. otuz iki iyi. yüz otuz iki aldım. Ve çok iyi. Şimdi bir de şu bolluk ve kıtlıkta hemen maç kazanmak istiyorum ben pusarak. Ya da kazanmayayım. Bu başka bir videoda olsun ve Gale'la yapacağım ben bunu. Gale'la yapmak istiyorum. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.